Şakîk İbni İbrahim'e demişler ki arkadaşlar, adamın biri demiş ki enne raculen an Şakîk İbni İbrahim enne raculen se'alehu fekâle innen nâse yusemmuneni salihan fekeyfe a'lemu enni salih ev gayri salih. Şakîk İbni İbrahim'e diyor ki ya insanlar bana bu adam ihlaslı, bu adam salih biridir diyorlar. Ben kendimin salih mi, salih değil mi, yani ihlaslı mı, ihlaslı değil mi olduğumu nereden bileceğim? Nasıl bileceğim? İnsanların sözüne kanayım mı, aldanayım mı, yoksa bunun bir ölçüsü var mı diye sordukları zaman Şakîk İbni İbrahim'e, Şakîk İbni İbrahim diyor ki arkadaşlar, bir, bunun üç tane ölçüsü var. Birincisi, azhir sirreke inde salihin. Sirrini, kalbindekini salih insanların yanında bir ser bakayım yani. Kalbinde neler geçiyor? Salih insanlara bir sun. Ya kalbimde işte şu geçiyor, gönlümden şu geçiyor diye salih insanlara bir sun. Fein radu bihi fe'lem enneke salih. Eğer onlar, he kardeş ya kalbinde maşallah hiç kin yok, nefret yok, sade kardeşlik var, uhuvvet var, insanlara idare var, insanlara dua var, insanlara müsamahakarlık var derlerse sen bil ki salihsin. Yoksa kalbinde ona karşı kin var, ona karşı nefret var. Onu Kürtlüğünden dolayı beğenmiyor, onu Araplığından dolayı beğenmiyor, onu boyu kısa diye beğenmiyorsun. Herkese bir kusur buluyorsun ya. Herkese bir kusur buluyorsun. En düzgünü sensin ya. Ama konuşmaya geldiğin zaman da diyorsun ki ya herkes nefsinden üstün ya. Ama şurada neler gizli? Salihlere bir ser bakayım diye. Eğer o salihler onu beğenirse eyvallah sen salih birisin. Yoksa kardeş sen salih biri değilsin. Kalbini bir düzelt. Çünkü o kalp Allahu Teala'nın nazargahı ya. İkincisi, İ'rid dünya ala kalbike fe in raddaha fe'lem enneke salih. Şu ve illa fela, dünyayı kalbine bir sun bakayım ya. Kalbin dünya ile dolu, her şeyi istiyor mu? Yoksa elhamdülillah ya Rabbi senden gelene çok şükür deyip haline kanaat edebiliyor musun?
Yoksa helal haram demeden ne olursa olsun gelsin. Haram helal demeden gelsin de ne olursa olsun deyip bütün dünyalığı istiyor musun? Yoksa ya Rabbi elhamdülillah senden gelene çok şükür deyip kanaat edebiliyor musun? İkincisi bu. Üçüncüsü de اِعْرِضِ الْمَوْتَ عَلَى نَفْسِكَ فَاِنْ تَمَنَّتْهُ فَاعْلَمْ أَنَّكَ صَالِحٌ وَاِلَّا فَلَا. Hele bir bakayım ölümü bir isteyebiliyor musun ya? Nefsine bir sun ya. Dün birini gittik gömdük. Yarın birilerini gömeceğiz. O gömdüğümüz sen olsaydın hazır mıydın? Bir sun bakayım hele ya Allahu Teala Azrail Aleyhisselam'ı gönderse benim canımı almış olsa ben hazır mıyım? Nefsine bir sun bakayım. Daha yapacağım işler var, daha şunun var, bunun var. Ölümü istemiyorsun bir türlü. Ölümü istemiyorsun bir türlü. O zaman demek ki kardeş sen ölümü istemiyorsan, Allah'a kavuşmayı istemiyorsan yani demek ki sen salih değilsin. Ama yok ya Rabbi ben hazırım, bir emanetin var. Ne zaman gelirse gelsin baş üstüne diyebiliyorsan demek ki sen salihsin diyor Şakîk İbni İbrahim. فَاِذَا اجْتَمَعْتَ ف۪يكَ هَذِهِ الثَّلَاثَ, bu diyor üçünün sende varsa kardeş sundun, üçü de sende var. Ya işte salihlere sundun, kalbin çok temiz. Dünyayı gönlüne sundun, gönlün istemiyor hiç, dünyalığı istemiyorum. Ne işim var benim dünyalıkla diyorsun. Üçüncüsü de ölümü temenni ediyorsun. Gelirse gelsin Azrail Aleyhisselam hazırım diyebiliyorsan, eğer bu üç sende toplanmışsa diyor, فَتَضَرَّعْ اِلَى اللّٰهِ تَعَالَى لِكَيْ لَا يَدْخُلَ الرِّيَاءَ فِي عَمَلِكَ فَيُفْسِدَ عَلَيْكَ أَعْمَالَكَ. O zaman Allahu Teala yalvar gece gündüz ki Allahu Teala kalbine, amellerine riyayı, gösterişi girdirmesin ya. Çünkü o girdiği zaman bütün her şeyini harap eder ya.